Ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz, biz Çankırı'dayız. Peki Çankırı'da neredeyiz? Tatlı mı tatlı bir tatlıcı dükkanındayız. Peki yanımızda kim var? Buranın işletmecisi ve aynı zamanda sahibi İsmail Bey var. Hemen değerli bilgilerini almak için daha fazla kendisini bekletmeden mikrofonu uzatıyorum efendim. İsmail Bey, öncelikle nasılsınız? Kısaca kendinizden bizlere biraz bahseder misiniz?
Adım İsmail Kahraman. Öncelikle iyiyim, çok sağ olun. Hoş geldiniz Çankırı'mıza. 28 yaşındayım. Buralıyım. Çankırı Merkez Akçabakır Köyü'nde büyüdüm, dünyaya geldim. Buradaki işletmenin şu an sahibiyiz. Yani iki ortak açıkçası şu an işletiyoruz.
Peki İsmail Bey, işletmenizde, yani ben şimdi hala tadı damağımda, sevgili izleyiciler, tadı hala damağımda çünkü tatlıcı derken aslında birçok şey kapsamlı ama waffle diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Çünkü burada müthiş bir şekilde efsane lezzetleri ve çeşidi olan waffle'larımız var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bakalım ne çeşit waffle'larımız var, waffle dışında nelerimiz var, buraya gelen misafirlerimiz ne gibi tatlılarla karşı karşıya kalacak. Hemen İsmail Bey'e tekrar dönüyorum. İsmail Bey, işletmenizde çeşitlerimiz, menümüzün çeşitliliği neler, tatlılarımız neler? Yani evet, sağ olun, bizlere bir tattırdınız, denettirdiniz. Gerçekten biz böyle bir kaldık yani. Gerçekten bahsettiğiniz kadar da lezzetliymiş. O yüzden sizden de dinlemek istiyorum bunu.
Ya şimdi öncelikle biz burada çikolatalarımız zaten birinci sınıf. Yani ithal çikolata kullanıyoruz, yerli çikolata da kullanıyoruz. Belçika çikolata yine birinci sınıf ürünümüz. Yine yerli çikolatamız da birinci sınıf bir ürünümüz. Onlar tabii ayrı bir lezzet katıyor. İçindeki hamuru ayrı bir lezzet katıyor. Meyveler zaten Türkiye dört mevsim. İstediğim meyveyi bulacağım bir yer. O yüzden o konuda da her zaman taze şekilde sağlıyoruz. Bu sonunda da tabii iyi bir işçilik ortaya çıkıyor. Özeniyoruz da. Tadı damaklarınızda kalıyor <laughs> bu şekilde. Çeşit olarak da müşterilerimizin hemen hemen bütün çeşitleri çikolatalarda bulunuyor. Ürünlerimiz zaten kendine özgün ürünlerimiz. O konuda da her türlü çeşitimiz mevcut yani.
Şimdi gerçekten meyveleriniz çok taze. Yani biz böyle hani ben özellikle mesela çok tatlı tüketmeyen birisi olarak ve waffle normalde bana çok ağır gelir tatlı olarak tüketmediğim için ama burada bir solukla yedim gördüğünüz gibi. Çünkü meyveleriniz çok taze, malzeme kaliteniz ortada, hamuru çıtır çıtır bir de böyle çok daha güzel lezzet katıyor haliyle. Bunun bir yapım aşaması vardır. Bak, malzeme kalitemizden biraz bahsedelim, hamurumuzdan biraz bahsedelim. Yani hani geldiklerindeki o lezzeti aslında biraz da hissettirmek de istiyorum aslında İsmail Bey.
Ya şöyle şimdi hamurumuzu kendimiz burada pişiriyoruz ve hazırlanırken herhangi böyle bir mix karışımlar vardı, onları kullanmıyoruz. Un, şeker, yumurta. Yani bir insan annesi evde nasıl kek hazırlıyorsa biz de burada hamuru o şekilde hazırlıyoruz. Herhangi bir katkı maddesi yok. Öncelikle bu şekilde. Dediğim gibi zaten meyve tazeliği konusunda zaten sıkıntımız yok. Bizim tedarikçimiz her gün getiriyor bunu. Günlük alıyoruz. Bir de tüketimimiz hızlı olduğu için çok şükür yani o konuda hep taze kalıyor.
İsmail Bey, yani çok otantik bir yer açmışsınız gerçekten. Buraya biz zaten sevgili izleyiciler girer girmez böyle bir etrafımıza baktık ve dedik ki wow! Yani bir waffle'cı bu kadar anca otantik ve güzel dururdu. İnsan böyle içi açılıyor haliyle. Peki buraya gelecek olan misafirlerimiz müşteri kapasitesi buraya ortalama ne kadar alıyor?
Yani şöyle, şu an açıkçası burası sizin de gördüğünüz gibi biraz butik yani bir yer. Şu an tüm kapasite 40 kişi bizim. Onun haricinde böyle dediğimiz gibi butik sıcaklığı veren de biraz da o oluyor zaten. Biraz da rezervasyonda çalıştığımız zamanlar oluyor yani.
İsmail Bey, bu güzel lezzeti yalnızca gelip yerinde mi yemeleri lazım misafirlerimizin, yoksa hani bu lezzeti de dışarıda aynı zamanda denemeleri ve sizde paket servisiniz oluyor mu? Hani dışarıda da aynı zamanda hizmetimiz var mı?
Evet ya, ilk başta açıldığımız zaman pandemi döneminden önce açılmıştık. Biz paket servisimiz yoktu. Talep doğrultusunda ve pandemiyle beraber biz paket servisimizi de dahil ettik. Tabii ki müşterilerimiz de belli başlı uygulamalardan girip ve bizim kendi numarayla arayıp sipariş edebilirler evlerinin adreslerini.
Peki sosyal medya tarafına geçelim istiyorum. Çünkü sosyal medyada yani Instagram olsun veya YouTube olsun bir paylaşımlarımız mutlaka vardır. Ve sosyal medya kullanıcıları da sizleri oradan takip edebilirler mi? Varsa eğer söyler miyiz? Web sitemiz var mı? Onları da dile getirirsek çok daha güzel olur.
Instagram adresinden LAVİNA Waffle yazarak küçük harfle her türlü oradan iletişimimize, menümüze bakabilirler, ürünlerimize bakabilirler. Sipariş dahi verebilirler. Onun haricinde YouTube adresimiz yok şu an için. Herhangi böyle bir ihtiyaç duymadık ama ilerleyen zamanlarda olabilir. Web sitesi konusunda şu an yeni kuruldu. Böyle düzenleme aşamasında yine girebilirler. laviniachocolate.com adresinden girebilirler. İleriye dönük planlarımız da var. Bu şekilde.
İsmail Bey, Çankırı'nın lokasyon olarak neresinde bulunuyor burası?
Ya burası AVM karşısı olarak geçer. Yunus AVM karşısı olarak geçer. Yani böyle dediğiniz zaman herkes bilir. Yani merkez tam ortasında <laughs> diyebiliriz.
İsmail Bey, geleceğe dair hedeflerimiz nelerdir? Bu güzel, otantik waffle dükkanınızı başka şehirlerde de görebilecek miyiz? Şubeleşme arzumuz var mı?
Ya bu açıkçası bu yeni bir soru açıkçası. Biz de yeni başladığımız bir iş. 2022 için çünkü bazı planlar yaptık kendimizce. Şu an biz 2022'yi 4 çeyreğe bölüyoruz. Bu ilk çeyreğinde temel oluşturduk. Yani web sitesi, işte tedarik zinciri nasıl sağlanır gibi unsurları hallediyoruz. Daha sonra ikinci çeyrekte işte ilk franchise'imizi verebilecek durumuna geleceğiz. Üçüncü çeyreğimizde artık bu tedarik zinciri, ürünlerin özgün çıkması gibi alanlarımızı genişleteceğiz. Yani böyle uzun vade hedef olarak da 5 yılda Türkiye'deki bütün büyük şehirlerde Lavinia lezzetini insanlarımız alabilecek.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Evet, şimdi sevgili izleyiciler, bu güzel otantik waffle dükkanında fiyatlandırmaya değinmek istiyorum ben. İsmail Bey aslında bu konuda konuşturmadan, çünkü bizzat biz kendimiz gelip de hem o lezzetinden tadıp hem de menüsünü bakma şansımız oldu. Fiyatlar şu an ortalamanın çok çok daha aşağısında ve şaşırdık aslında. Dedik ki neden bu kadar hani hem çok kaliteli hem çok taze meyvelerimiz, hamurumuz çok kaliteli ve bir o kadar bu kadar kalite sunmuşken neden bu kadar fiyatlandırmalar uygun dedik ve kendisi de bizlere dedi ki bizim için önceliğimiz misafirlerimizin memnun kalması ve her cebe uyması. Doğru mudur efendim?
Kesinlikle. Şimdi şöyle, siz az önce geldiğinizde ben size ikramda bulundum, menüyü gösterdim. Siz direkt tepkiniz şu oldu. Ya çok ucuz.
Evet.
Ha, tabii siz İstanbul'dan geliyorsunuz. İstanbul'un farklı bir enflasyonu da olabilir, ayrı mevzu ama biz kendi bulunduğumuz ile göre biraz hareket ediyoruz. Olabildiğince böyle kar marjı gözetmek yerine ya insanların yiyebilsin. Hem tabii ki burası bir işletme kazanacak, edecek. Orası ayrı mevzu ama bizim ilk önceliğimiz bir insanlar mutlu olsun, kazanma kısmını hallederiz. Yani bizim bakış açımız bu.
Önce biz misafirlerimizi mutlu edelim. Zaten kalitemiz ortada diyor İsmail Bey. İsmail Bey, neden sizi tercih etsinler? Ben zaten anlata anlata bitiremedim gördüğünüz gibi. Ama yine de sormak isterim ki sizin farkınız nedir? Rakip firmalarınıza göre.
Ya şimdi şöyle yani birinci olarak kalite. Hani herkes belki esnaflığı yapabilir bir şekilde olur ama hem kaliteli hem esnaflık olarak da samimi ve insanların böyle direkt içeri girdiği zaman kapıdan ben bu Lavinia'da güvende bir ürün yerim ve lezzetli bir şekilde kalkarım hissi. Biz bunu veriyoruz insanlara. Yani bu bizim bence en büyük farkımız.
Evet, bu sıcaklığı zaten gerçekten biz de sezinledik ve gördük. Son olarak sizinle olan kıymetli röportajımın sonuna geldim ama ekranları karşısında şu an bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi tabii bu genel bir program. Yani Türkiye'nin dört bir yandan izlenebilir. Bununla ilgili tabii Çankırı'da olan kişiler bizi biliyor. Lavinia Waffle'ı biliyor, duyuyor, geliyor, yiyorlar. Olmayanlar da çok yakında inşallah onların şehirlerinde Allah gelmeyi nasip etsin. Bu şekilde.
Bekleriz diyor yani, yerimiz mekanımız belli. Yani illa buranın halkı zaten biliyor ama başka şehirlerden de buraya gelecek olanlar burada tatlımızı, waffle'ımızı bence yemeliler diyor. Kesinlikle ben de tavsiye ediyorum. Bizzat denemiş birisi olarak. Çok teşekkür ederim hem ikramınız için hem burada güler yüzünüzle bizleri ağırladığınız için çok memnun olduk İsmail Bey. Sevgili izleyiciler, tatlı mı tatlı bir tatlıcı dükkanında waffle'ımızı yedik, sohbetimizi gerçekleştirdik ama başka durağa geçmek durumundayız. Sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ederken siz bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın efendim. Sevgiler, saygılar.